Emine abla merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyoruz? Ne pişiyor burada?
Evet, sürprizlerimize hazırlık olun.
Evet, sürpriz var. Sürprize hazırlık oluyoruz.
Evet.
Tadabiliyor muyuz?
Muhteşem lezzetli.
Evet.
Haydi bakalım.
Evet.
Kim tutar seni?
Hmm. Abartmıyorum. Gerçekten lezzetli. Gel gel bak burada ne var gel. Lan ne yapıyorsun?
Gözleme yapıyoruz.
Gözleme yapıyorsun. Çok lezzetli benziyor bu.
Evet, peynirli, peynirli.
Neli? Peynirli. İçinde peynirimiz var. Yalnız ben bunu çok sevdim ha. Bak en güzeli bu. Haydi.
Eskiden yaptığımız bu taş fırındaki içli katmerlileri yaylalarda yaptıklarımızı buraya taşıdık.
Ya keşke çalışsaydı ben şunu bir kullanabilseydim.
Evet.
Ama yani <laughs> görüyorum keşke pazar günü gelmek lazım buraya.
Kesinlikle.
Hangi günü? Pazar günü. Bekliyoruz bütün misafirleri pazar günü bunu görmeye.
Pazar günleri.
Şimdi
Herkesi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
kabak tatlısı ve hayır.
Kıtır kabak tatlımız özellikle kahvenin yanında muhteşem bir lezzet ve yiyenlere şifa olsun inşallah.
Yalnız bu söylemlerinizden birazcık böyle sağlıkçılık yönünüz var gibi geliyor bana.
Evet, ben hemşireyim. Evet.
Aa bak doğru bilmiş. Bolu Gelincik Hanımeli Kadın Kolları Kooperatifindeyiz. Bakın geldiğinizde daha ilk dakikadan itibaren wow dedirtecek bir ortam sizi karşılıyor. Açıkçası ben bu atmosfere bayıldım. Burada serpme kahvaltıdan tutun da tatlılara kadar sabah, öğle, akşam her türlü yiyecek mevcut. Birazdan biz de göreceğiz bunları. Bakalım neler var hep birlikte görelim. Emine abla, Gelincik Hanımeli.
Efendim?
Yani bunu hep duyuyoruz.
Evet.
Nedir? Bize bunu bir anlatır mısınız?
Evet, biz burada köyün gelinleri olarak Demirciler Köyü'nde elli iki kadın bir araya geldik, bir olduk. Emeğimizi, sevgimizi, gücümüzü birleştirdik ve Bolu Gelincik Hanımeli Kadın Kooperatifimizi kurduk.
elli iki tane kadın.
elli iki kadın.
Yani bunları bir araya getirmek zor olmadı mı?
Hayır, zor olmadı.
Yani bu...
Çünkü zaten biz birlik beraberlik içinde birçok çalışma yapıyorduk ve bunu artık daha sistemli yapınca Bolu Gelincik Hanımeli ortaya çıkmış oldu.
Evet. Yani görüyorum gerçekten de dekor olarak da çok güzel bir yer ortaya çıkarmışsınız.
Evet.
Yani bu
E, burası mesela e, karşı komşumuzun deposunun bize bakan bir sırtıydı. Bu depo sırtına bir ahşaptan dekor yaptırdık.
yaptığınız
İnşallah ilerleyen günlerde de ilçelerimizi tanıtan, tanıtan küçük çalışmalar yapmak istiyorum.
her birine ait birer tane.
Cam mekanlar, evet.
Evet, evet.
İşte mesela Göynük ilçemizin Bombay fasulyesi, şalvarı, kıyafetleri ve ayrıca görsellerini de koyalım ki buraya gelen misafirlerimiz hani hangi ilçeye gitmek isterlerse, nerede ne var bunları rahatlıkla tanıyabilsinler.
Evet.
Yani Bolu'muzu tanıtmak istiyorum bu görsellerimizle.
Yani siz bu anlamda Bolu'ya gerçekten güzel bir katkı yapıyorsunuz gibi geliyor bana.
İnşallah. Ne mutlu bize öyle bir şey yapabilirsek.
İnşallah bu projeniz de tutar. Yani biz de geldik, gördük. Yani şu daha kapıdan girer girmez yani çok güzel bir atmosferle insanları karşılıyor bir kere.
Evet.
Yani büyüsüyle diyorsunuz ki wow. Yani bu cümleyi kuruyorsunuz. Wow, ne kadar güzel bir yer.
Çok teşekkür ederiz. Biz güne kahvaltıyla başlıyoruz. Daha sonrasında da zaten her şeyi kendi ellerimizle hazırlıyoruz. Ve e, Etli mantılarımızla, keşi cevizli eriştelerimizle, içli köftelerimizle, işte patates köftemiz, ondan sonra tatlılarımızla, e, tarhana çorbamızla, yemeklerimizle güne devam ediyoruz.
Evet. Maşallah o kadar çok şey saydınız ki yok yok yani burada.
Evet, evet. Kaymaktan höşmerimlerimizi yapıyoruz.
Yani damak zevkinize kadar hepsi var.
E, kesinlikle. Yaprak sarmalarımızla, çıtır patlıcanımızla her şeyi sergiliyoruz burada.
Yani insanlar buraya geldi, sabah kahvaltıdan bir başladı, öğle yemeği akşama kadar dursa durabiliyor.
E, kesinlikle durabilir. Evet.
Güzel. O zaman diğer bölümlere de geçelim mi?
Tabii ki.
Bir de geçelim görelim.
Tabii ki. Hadi buyurun geçelim.
Hadi geçelim.
Bolu Gelincik Hanım elinde özellikle pazar günleri de taş fırınımızı yakıyoruz.
Bak.
Gelen misafirlerimizle üçten doksan yaşa kadar herkesle taş, taş fırında eşli ekmeklerini herkes kendi hazırlıyor.
Hepsini. O zaman biz yanlış günde geldik.
<laughs> Yarın da bekliyoruz o zaman sizi.
Pazar günü gelmem gerekirdi. <laughs> Yarın da gelelim bakalım falan.
Ve ondan sonra özellikle çocuklar falan bundan çok mutlu oluyor.
Taş fırın ekmeği.
Taş fırında eskiden yaptığımız bu taş fırındaki içli katmerlileri yaylalarda yaptıklarımızı buraya taşıdık. Ve artık misafirlerimizle bu taş fırını yakıyoruz. Pazar kahvaltıları muhteşem güzellikte geçiyor. Ardından kumpir yapıyoruz.
Kumpir de yapıyorsunuz.
Ardından tepside ya da güveçte yemeklerimizi koyuyoruz. Ve akşama kadar fırınımız aktif bir şekilde çalışıyor.
Ya keşke çalışsaydı ben şunu bir kullanabilseydim.
Evet.
Ama yani <laughs> keşke pazar günü gelmek lazım buraya.
Kesinlikle.
Hangi günü? Pazar günü. Bekliyoruz bütün misafirleri pazar günü bunu görmeye bekliyoruz.
Pazar günleri.
Oo mükemmel. Haydi döndür döndür. Yalnız ben bunu çok sevdim ha. Bak en güzeli bu. Haydi. Emine abla merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyoruz? Ne pişiyor burada?
Evet, sürprizlerimize hazırlık olun.
Evet, sürpriz var. Sürprize hazırlıklı oluyoruz.
Evet, kabak cennetinde yaşıyoruz.
Allah Allah Allah.
Demirciler Köyü'nde mis gibi kendi bahçelerimizde yetiştirdiğimiz kabaklarımızdan kabak tatlıları yapıyoruz.
Bak pişerken kokusu bile muhteşem yani. O derece.
Harika, harika.
Şimdi piştiğinde düşünemiyorum ben bu tatlıyı yemeyi. Kabak tatlısı mı deniyor değil mi buna?
Kesinlikle. Kabak tatlısı.
Evet.
Evet, üzerine biraz ceviz, biraz tahin.
Ama şimdi anlatırken siz böyle bizim bunu yiyesiniz geldi.
Muhteşem bir lezzet.
Ne zaman pişecek bu?
Evet, tabii az sonra, az sonra pişiyor.
Az sonra pişecek. Başka neyimiz var?
Evet, neyimiz var? Tabii ki domates sosumuzu hazırlıyoruz.
Domates sosumuz.
Sabahları kahvaltıda kendi bahçelerimizde yetiştirdiğimiz domateslerimizden yaptığımız menemenliklerimiz bunlar.
Muhteşem. Hepsi organik bunların. Hepsi kendinizin mi?
Hepsi kendi sanat eserlerimiz. Biz zeytini yetiştirmiyoruz.
Dışarıdan. Sadece o. O da yetişse yetiştireceksiniz yani.
Evet, evet. Yani.
Bak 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 gel. Kabak pişmiş. Bak şöyle bir.
Bak muhteşem. Oo, görüntüsü bile güzel yani. Şimdi birazdan biz bunu yiyelim o zaman. Değil mi? İnşallah. İnşallah. Bak hoşmer ne var? Bak hoşmerim var. Bak bak güzel. Görüyor musun? Gel höşmerim. Allah! Ben burada aşçılığı da öğrenirim bak. Muhteşem. Emine abla, burada ne var? Yani bunlar bakıyorum böyle hepsi el emeğiyle sanki hazırlanmış gibi duruyor.
Kesinlikle e, evet, bizim kendi el emeklerimiz bunlar.
Hazır falan değil de böyle el emeğim var.
Yan tarafımızda bir üretim atölyemiz var zaten.
Evet. He.
Burada lokanta kısmımız işler, işlerini görürken üretim atölyesinde de tabii üretimler yapılmakta.
Bir taraftan da oradan da üretiyorsunuz.
Bunlar e, ahududu reçellerimiz, böğürtlen reçellerimiz. Tabii ki ormanlardan falan topladığımız her şeyi de getirip buralarda çalışmalarımıza katıyoruz. Tarhanalarımız, dağ çileklerimiz, e, kızılcık tarhanamız var tabii ki.
Maşallah yok bak kabak tatlısı artık bak gördüğünüz gibi kabak tatlısı.
Ya ya. Kıtır kabak tatlımız özellikle kahvenin yanında muhteşem bir lezzet ve e, süt reçeli yapıyoruz.
Hayır.
Süt reçeli de e, bizim e, yeni öğrendik. Henüz bir yıl oldu bunu biz yapmayı öğreneli.
Evet, yeni yani.
Gerçekten kahvaltılarda da veriyoruz.
Evet.
Muhteşem lezzetler. Şu şekilde hediye sepetleri hazırlıyoruz. Bunlardan misafirlerimiz de çok mutlu oluyor tabii ki.
Alıp gidiyorlar buradan bu şekilde hediye götürmek.
Iza bulguru, erişte, kızılcık tarhanası, normal tarhanamız, tabii ki içinde olmazsa olmaz keşimiz, kozalak reçeli, kıtır kabak tatlısıyla böyle e, güzel bir hediyelik oluyor misafirlerimiz.
Hepsi içinde var. Şöyle gösterebilir miyim? Bakın. Hepsi içinde. Aslında güzel düşünülmüş hani şey olarak.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet.
Bakıyoruz başka neler var.
Nelerimiz var? Tabii burada kuşburnumuz var. Ormanlardan toplayıp yapıyoruz onları da. Ve kızılcık tarhanası tabii ki.
Bu ne oluyor?
Bu bağışıklığı güçlendirici etkisinden yararlanılıyor aslında yöremizde.
Evet, kış da geldiği için zaten.
Ve kesinlikle hem solunum sistemi hastalıklarında aynı zamanda da ishalli hastalıklarda bizim olmazsa olmazımız tabii ki kızılcık tarhanasıdır. Ee, yiyenlere şifa olsun inşallah.
Yalnız bu söylemlerinizden birazcık böyle sağlıkçılık yönünüz var gibi geliyor bana.
Evet, ben hemşireyim.
Aa bak doğru bilmişim.
Evet, hemşireyim.
O kadar güzel Nizami anlatıyor ki bunları.
<laughs>
Kesin onu biz sezdik zaten.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Biz yetişkinlerden oluşan on iki tane futbol takımımız var.
on iki tane futbol takımınız var.
on iki futbol takımı. Nisan ayında turnuva düzenleriz ve Karaçayır'da spor kompleksinde yüz yirmi B ile birlikte Nisan ayı boyunca turnuvada oluruz.
Yani siz bunların hepsini komple organize mi ediyorsunuz?
Akşamları hepsini komple organize ediyorum. İki tane kadın futbol takımımız var.
Yani on parmağında on marifet. Kadın futbol takımınız da var.
Naçizane cüssemi de e, tabii ki kalede değerlendiriyorum. Top geçirmem diyormuşum.
<laughs> Gol yemem.
Evet. dokuz tane erkek voleybol takımımızla, yedi kadın voleybol takımımızla, yüz elli kadınla zumba, halk oyunları, kort tenisi, masa tenisi turnuvaları gibi.
<laughs> Ama şimdi siz anlattıkça ortaya neler neler çıkıyor. Yani bu sadece tek bir videoyla olacak bir iş değil sanki böyle.
Tabii ki
Hepsi yani portföy geniş.
geniş, geniş. Ve inşallah bugüne kadar öğrendiklerimizi, deneyimlerimizi, tecrübelerimizi de Gelincik Hanım elinde değerlendireceğiz inşallah.
Maşallah diyelim o zaman. Evet. İnşallah.
Evet.
Ama çok güzel bir organizasyon. Gerçekten benim de hoşuma gitti.
Yöremizde hanımların yaptığı bu ürünleri de böyle astık ki bir sergi mahiyetinde.
Hmm.
E, gelenler bizim e, ürünlerimize de, arkadaşlarımızın eserlerine de bakabiliyorlar.
Ben hatırlıyorum. Çocukluğumda eskiden böyle köylerde bir yere gel çeyiz serme, bir de kermesler olurdu.
Çeyiz sermeler olurdu değil mi?
Hani böyle insanlar kursa gider en sonunda kermes yaparlardı ya.
Evet.
Onun gibi. Böyle çok güzel.
Kesinlikle evet.
Aslında günümüzde unutulmaya yüz tutmuş eserleri dediğiniz gibi buralarda sergilemek aslında güzel bir iş. Bunlar ne?
Lavanta kolonyası. Bizim lavanta bahçemiz var.
Lavanta falan. Evet, bir ara takip etmiştim. Onu görmek nasip olmadı. Gelemedim o günlerde ama keşke gelebilseydim.
Biz bir projeyle köyümüzde yirmi yıldan beri içine girilmeyen, atıl durumda bulunan bu ilköğretim okulunu tadilat ettirdik ve iç mekanını dizayn ettik. Yan tarafa üretim atölyesi yaptık. Önünde taş fırından bahsetmiştim. altı tane sera, bir tane de lavanta bahçesi yaptık.
Bunların hepsi sizlerin girişimiyle oldu değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani.
Ve şu anda lavantalarımızdan hem sabun üretiyoruz. Şu şekilde lavanta sabunları, hediyelik eşyalar, lavanta kolonyası ve lavanta keseleri üretiyoruz.
Beni en çok şaşırtan ve yani etkileyen de bunları sizin üretmeniz. Yani diyorsunuz hep biz yapıyoruz diye.
Biz yapıyoruz. Evet.
Sizleri de bunları almaya bekliyoruz. Bakın yani o kadar emek var ortada.
Kesinlikle.
Lütfen gelip bu işin esnaflara şakası.
Bu arada evinde üretip getiren arkadaşlarımızın ürünlerinin de sergilenmesine yardımcı oluyoruz.
Evet. Evet. O.
Evet. Biz arkadaşlarım, arkadaşlarımla eğitimlerimizi aldık.
Hepsinde var. Evet, görüyorum.
seksen saat kooperatifçilik eğitimi, yüz otuz saat girişimcilik, yüz otuz saat seracı, yetmiş saat etkili iletişim sunum pazarlama teknikleri, iki yüz on altı saat gıda hijyen sanitasyon, iki yüz on altı saat aşçılık kursu aldık.
Sertifikalar.
Aynı zamanda iyi tarım uygulamaları sertifikamızı aldık, I S O kalite belgemizi aldık ve HACCP belgelerimizi aldık ve artık yurt dışına ürün sevki yapabilecek konuma geldik.
Yani buradaki bütün insanlar hepsi belgeli, yani eğitimli.
Belgeli.
Bu işin eğitimini almış.
Aynen.
Yani güzel. Bakın her birinin sertifikası var.
Burası da sedirli odamız. Ee, özellikle kış aylarında hem kaloriferimizi yakıyoruz, hem kuzine sobalarımızı yakıyoruz. Böylece e, sobanın sıcaklığını da hissediyor gelen misafirlerimiz. E, tabii ki kuzinenin gözüne patates atmadan da olmaz. Mis gibi kokuların içinde kesinlikle patatesimizi atıyoruz.
Zaten kuzine varsa patates, bir de Bolu'daysanız patates de muhakkak ve muhakkak olması gerekiyor. E bir de bunun ateşi de bir başka. Hani üzerinde, şimdi biz de köyde büyüdük.
Evet.
O ekmeği koyup ısınacak, dumanı tütecek, böyle o kokusu kızardığında yağ süreceksiniz şöyle.
Hı hı. Evet.
Orada yapıyor musunuz?
Kesinlikle. Misafirlerimiz zaten kendileri koyuyorlar ekmeklerini.
Değil mi? Direktmen kendisi koyuyorlar.
Tabii burada oluyoruz hep birlikte.
Evet. Onu bilen zaten yapıyordur. Bak bir gün kışın gelirsen muhakkak onu ben de yaparım.
Kesinlikle. Bekliyoruz zaten. Kışı ayrı, yazı ayrı güzellikte buranın.
Aa bakın bak. Ayrı. Bakın soframızda da ayrı bir konseptimiz var.
Evet.
Görüyorsunuz. Hazır bir dekor olarak. Hı hı. Ama evet, gayet de güzel Bolu Gelincik Hanımeli'nin bu konseptini ben gayet beğendim. İnşallah uzun ömürlü olur. Yani böyle yaptığınız emeklere de değer.
Evet.
Önemli olan zaten bunun emeğe, yapılan emeğe değmesi.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Çam ormanlarımızın simgesini tabii ki biz de sofralarımıza getirdik misafirlerimizin. Bu şekilde.
Efendim, Gelincik Hanım elinde günün yorgunluğunu gördünüz, bu salıncakta atabiliyorsunuz. Muhteşem. Gelip görmeniz lazım. Emine abla, biz gidiyoruz.
Efendim? Tekrar bekleriz. Çıkın çıkın gelin lütfen.
İşte o zaman. Hayır biz değil. Ne diyoruz? Herkes için.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Bolu Gelincik Hanımeli Yöresel Yemekler Kır Lokantası ve yöresel ürünlerimize.
Burada sloganımız çıkın çıkın gelin. Biz geldik, memnun kaldık. Umarım sizler de gelirsiniz, memnun kalırsınız. Bizden bu kadar. İyi seyirler.
Teşekkür ederiz.
Cool Medya'ya abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs> Emine abla çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Var mı isteyen arzun?
Sağ olasın.